Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün işleme başlayan CW Enerji hakkında konuşmak istiyoruz. Diyeceksiniz ki daha yeni ilk işlem gününde tabii ki tavan olacak. Evet, bugün tavan oldu arkadaşlar ama bir şey aklımıza takılıyor. Düşük emir hacmi, düşük emir lot sayısı arkadaşlar. Şu an grafik yok tabii ki ortada. Bir tavan olduğu için 119 liradan işlem gördü bugün ilk tavanda. Europower'ı göstermeden önce Ümit paylaşımda bulunmuş arkadaşlar. Şu ekranı bir düzelteyim önce. Pardon. İlk işlem günü tavanda 2.7 milyon, 2 milyon 700 bin bekleyen emir varmış arkadaşlar. Sayıca son halka arzlara göre düşük ancak hem mevcut borsa durumu hem de rakamca diğer halka arzlara göre fiyatın yüksek olması bunda etken diyor arkadaşlar. Ben fiyatın pek etken olduğunu sanmıyorum ama dediği doğru. Borsanın son durumu, seçimin fiyatlanıyor oluşu, seçimi öncesinde insanların, yatırımcıların temkinli oluşu, evet doğru, düşük bırakıyor CW Enerji'nin emrini, yani tavana verilen alış emirlerini düşük bırakıyor arkadaşlar. CW Enerji'yi de biz de beklerdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tavanda bozmasını ya da Astor gibi 9 tavanda, şurada 9 tavanda 10 tavanda bozmasını beklerdik ama dediğimiz gibi bugün işleme başlayan bizce bugün işleme başlayan CW Enerji gelecek hafta Cuma günü yavaş yavaş tavan bozacak. Hatta ve hatta biraz burada iddialı konuşmak istiyorum arkadaşlar. Gelecek hafta çarşamba, perşembe günü CW Enerji artık eksiye dönecek diye düşünüyorum. Tamam, diyeceksiniz ki geçmişteki videolarım bunu söylemiyordu. Doğru arkadaşlar. Fikirlerimiz değişebilir. Bu değişen fikrimizin en önemli nedeni Ümit'in de paylaştığı gibi Twitter'da takip edelim. Sayıca son halka arzlara göre düşük olmasının mevcut borsa durumu bunu değiştiriyor diyor arkadaşlar. Yani seçim öncesinde CW Enerji'nin düşük emir sayısına sahip olması, tavanda düşük emir sayısına sahip olması 2-3 gündür borsanın resmen dayak yemesiyle alakalı bir şey. Borsamız bildiğiniz üzere BIST 100 200 günlük ortalamaya geldi çattı. Bu rakamları kolay kolay geçmişte görmemişti. Bakalım. Madem öyle canlı canlı gösterelim size. Bakın şurada sanırım. O da çok şey ama ince ama şöyle büyütelim. Bakalım 200 günlük ortalamaya değmiş mi? Evet değmiş. Sanırım burası pandemi olduğu dönem. Ekim 2021 arkadaşlar. Yani bundan 1,5 yıl önce.
Pandemi süreci sanırım bakın şurada çatır çatır aşağıya salmışlar. 200 günlük ortalamaya değmiş. Şimdi de seçim arifesinde ne yazık ki bakın işte seçim arifesinde 100 günlük 200 günlük ortalamaya Borsa İstanbul BIST 100 değmiş arkadaşlar. Biz bunu aslında seçim öncesi temkinli olun derken çokça defa hatırlatmıştık. Yine aynı şekilde CW Enerji'de de hatırlatıyoruz arkadaşlar. Az önce iddialı konuştuk. Aklımızdan geçen şeyi söyledik arkadaşlar. Doğru. Biz CW Enerji'nin ne Astor gibi ne de Europower gibi öyle 8-9 tavan yapacağını düşünmüyoruz. Buradan da tekrar ediyoruz. Europower güzel bir tavan serisi yakalamış gitmişti. Green Türk Tarım'da biliyorsunuz 5. 6. tavanda tavan bozmuştu. Yine gelecek hafta işleme başlayacak olan bugün dağıtımı sonuçlanan, daha doğrusu başvurusu sonuçlanan Big Chef'in de fazla yukarı çıkacağını sanmıyoruz arkadaşlar. Ümit'in paylaşımı bizce yerinde. CW Enerji dediğimiz gibi Europower gibi olmayacak. Tavan serisi tahminimce söylüyorum 5 veya 6 defa olacak arkadaşlar. 6 defa oldu mu zaten haftaya cuma olur. 5 defa oldu mu perşembe olur. Çarşamba veya perşembe günü ben CW Enerji'nin tavan bozacağını düşünüyorum. Umarım bozmaz. Umarım küçük yatırımcıya kazandırır. En azından uzun vade biriktirdiğimiz kağıtların üstüne bir kar marjı koymamızı sağlar. Ben CW Enerji'yi uzun vade tutmayacağım. Buradan da tekrar edelim. Yatırım tavsiyesi değildir söylediklerimiz arkadaşlar. Umarız hep söylediğimiz gibi bir miktar kar marjı bırakır. Küçük yatırımcının cebine bir miktar kar bırakır arkadaşlar. Temkinli olmakta seçim öncesi yarar var diyerek son bir defa daha hatırlatmak istiyorum aslında arkadaşlar. Milletin kaçtığı, yatırımcının kaçtığı, televizyonlarda, internette, gazetelerde bangır bangır kriz geliyor, İşte şu kadar satış olacak, bu kadar satış olacak denilen yerde yedek akçenizle çok aşırı derecede düşen, örnek vermek gerekirse yatırım tavsiyesi değildir. Sakın beni dinlemeyin. Çok aşırı derecede düşen hisselerden almak, biriktirmek, ufak ufak kademeli biriktirmek iyidir. Şişe cam, Vestel beyaz. Şuna bakar mısınız? 200 günlük ortalamanın altına ne kadar sarkmış. Hektaş. Grafikler allak bullak oldu Hektaş'ta. Şuna bakar mısınız? 200 günlük ortalamanın altına nasıl sarkmış? Şuralarda. İstemir. Az önce bir arkadaşım yorumlarda sormuştu. İstemir'le Hektaş arasında kalmış hangisini alayım diye. İkisi de farklı sektörlerden hisseler. İkisi de alınabilir. İkisi de biriktirilebilir. İkisi de güzel hisse arkadaşlar.
Velhasıl tekrar ediyoruz. Seçim öncesi temkinli olmakta yarar var. Gerek BIST 100 hisselerinde, gerek BIST 30 hisselerinde, gerek halka arz hisselerinde arkadaşlar. Dikkat edelim. Takipte kalalım. Kademeli girelim. Yüklü parayla sakın ama sakın girmeyelim arkadaşlar.